Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin ey şehri Ramazan. Sizler de hoş geldiniz. Tüm Ramazan hep birlikteyiz.
Evet, iftar öncesi, iftarda ve iftar sonrası Nihat Doğan'la Ramazan geceleri tüm Ramazan sizlerle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet, bu Ramazan iftarlar Nihat'ın ezan sesiyle açılacak. Nihat Doğan'la Ramazan geceleri tüm Ramazan sizlerle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.